Arkadaşlar güzel bir smoke taktiği göstereyim A'ya rushlarken sizlere. Fakat ilki biraz kolay, ikincisi zor. İlkinde buraya geliyoruz. Smoke. Bakın şurada şöyle bir şey var. Şöyle bak, şu siyah köşeye geldik. Şunun üzerine zıplayarak atıyoruz. Bu burayı kapatıyor. Buradan sekiyor. Bakın bu burayı kapatıyor. Diğeri de burayı kapatıyor. Yalnız diğeri biraz zor. Zor olması nedeni şu. Şunun köşesine geldik. İkisinin ortasına, yani şununla şunun ortasına gelip W'ye basarak atıyoruz. Bakın. O da tam burayı kapatıyor. Yani ne olmuş oldu? Bura kapanmış oldu. Bura kapanmış oldu. Yani siz direkt gelip buradan bombayı kurabilirsiniz. Ee, zor olan kısmı W'ye basmanız, ayarlamanız lazım. Şimdi tekrardan göstereyim sizlere. İlkini buraya geldik. Bu çok basit zaten. Şuraya geldik. Zıplayarak attık. Diğerini şu köşeye geldik. W'ye basarak atıyoruz. Bu buraya kapattı. Bakın bu da geliyor. Hop buraya kapatıyor. Yani buradan rushladınız. Koşarak geldiniz. Buradan geldiniz. Hızlıca bombayı gelip da kurabilirsiniz. Yani lazım olur mu bilmiyorum ama göstermek istedim. Umarım işinize yarar. Arkadaşlar Inferno'da hızlıca sizlere smoke taktiği göstereyim. Doğdunuz. Hemen midi kapatmak istiyorsunuz. Şu noktaya gelin. Ve şuradan şu üst noktaya bakın. Şu altına değil, üst tarafına, şuraya. Smoke aldınız. Üst tarafa geldiniz. Zıplayarak attınız. Bakın buraya çarpıyor. Buraya düşüp burayı kapatıyor. Yani aslında siz daha buradan giderken, atıp giderken adam midi kapatırken bazen ölüyordunuz veya buradan geçerken sniper yiyordunuz. Sıkıntı oluyordu. Ama bu sayede şurası komple kapanmış oluyor. Bilginiz olsun. Tekrar göstereyim sizlere. Buraya geldik. Şu boşluğa geldik. Şu üst kısma zıplayarak attık. Bakın buraya çarpıyor. Balkona çarpıyor. Hop buraya düşüyor. Burayı kapatıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar Inferno'da bir önemli şey de e, B'yi kapatmak için, yani hızlıca rushlamalarını engellemek için doğdunuz burada. Hemen şu arabanın köşesine geliyorsunuz. Bakın buraya köşe zaten. Bombayı alın. Bakın şurada demir şey var, görüyor musunuz? Şöyle demir bir parmak var. Şu demir parmaklığın şu köşesine.
Zaten eliniz alışır. Şöyle atalım. Bakın. Burayı kapatıyor. Aslında siz attığınız zaman adamlar şurada olmuş oluyor. Düşüyor. Tam adamlar buraya geldiği zaman burayı kapatıyor. Ee, yani işinize yarar mı bilmiyorum ama hani Inferno'dayken burayı hızlıca bu şekilde kapatabilirsiniz. Arkadaşlar diyelim ki midde sniper var. Mid'e rushlamak istiyorsunuz. Ee, şöyle şu köşeye gelin. Şu A'nın tam ortasına gelin. Zıplayarak atın. Bakın şimdi. Smoke eğer burada varsa hem burayı kapatıyor hem bunların önünü kapatıyor. Yani kolayca buradan pikleyerek gelebilirsiniz. Burada varsa burayı kapatmıyor. A'nın biraz altına atarsanız buraya düşüyor. İsterseniz burayı da kapatabilirsiniz. Arkadaşlar sizlere güzel bir midde pikleme taktiği göstereyim. Bakın ayağınız şu çukura gelecek. Yani fark etmez. Burada da olabilirsiniz. Burada da olabilirsiniz. Şu çukura gelin. Benim tercihim şöyle çukurun şu köşesine gelmeniz. Smoke alın elinize. Ve şu şeyin kestiği nokta bakın. Bu hem duvarın hem de şunun kestiği noktaya gelin. Zıplayarak smoke'unuzu atın. Bakın şimdi. Smoke buradan düşüyor. Tam buraya düşüyor. Ve hem siz, sizi midden göremiyorlar. Ve siz eğer buradan rushlarlarsa kolayca vurabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Tabi bu, bu düşüp patladığı zaman e, T de burada olmuş oluyor. Yani tamamen önü kapanıyor. Arkadaşlar size güzel smoke taktiği göstereyim. B'ye rushlarken. Doğdunuz. Hemen doğu dolmaz zıplayıp şu köşeye geleceksiniz bakın. Şu köşeye geldiniz. Smoke alın elinize. Bakın şurada şöyle bir çıkıntı var. Hemen soldan sağdan ilk çıkıntı. Şu, şunu saymayın. Bu çıkıntıya smoke alın elinize. Bakın kaldırın. Şöyle bak anten bir x yazıyor solda. Oraya bakarak zıplayarak atın. Bakın şimdi. Smoke buradan sekiyor. Buraya çarpıyor. Ve burayı kapatıyor. Tam keşke basmayaydım. Tekrar göstereyim. Bakın buraya geldik. Şu köşeye. İlk çıkıntıya geldik. Kaldırdık. bir x yazan yer antenin ortasına geldiği zaman kaldırdık. bir x antenin ortasına geldi. Hop attık. Bakın.
Bakın burayı kapatıyor. Bu düştüğü zaman şurada oluyorsunuz. Yani düştü, buradasınız. Aslında sizin için daha iyi. Şurada bekleyemeyecekler. Ya buraya çıkıp ya burada bekleyecekler ya şuraya gelecekler. Yani hızlıca bu şekilde rushlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar B'ye rushlarken sizlere güzel bir smoke taktiği göstereyim. Doğduğunuz gibi hemen şuraya geleceksiniz. Bakın buraya geldiniz, zıpladınız. Buraya geldiniz. Biraz daha uca gelip şu uca geleceksiniz. Ayağınız uçta olacak. Sis bombasını alın. Bakın şunun ucu var ya. Bunun ucuna atıp zıplayarak atın. Bakın smoke geliyor. Bakın tam burayı kapatıyor. Yani aslında burada sniper vesaire beklerse sizi göremeyecek. Ve çok hızlı bir şekilde burada bir kişi olur. Kestiniz. Yani buraya rushlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani işinize yarar mı bilmiyorum ama göstermek istedim. Arkadaşlar bir güzel smoke taktiği daha B'ye giderken. Bakın şuraya gelin. Zıplayın. Tam şunun ucuna gelin. Smoke'unuzu elinize alın. Bakın şurada şöyle bir şey var. Bakın. Aa, şunu görüyor musunuz? Tam şunun ucu noktası. Çok rahat bir şekilde buradan görünüyor zaten. Zıpladınız. Şunun ucuna geldiniz. Fark etmez ayağınız dışarıda. Ucuna gelin. Yeterli. Bunun ucuna geldiniz. Zıplayıp attınız. Bakın smoke geliyor. Buradan sekiyor. Bakın burayı kapatabiliyor. Gördüğünüz gibi. İşinize yarar mı bilmiyorum ama göstermek istedim. Arkadaşlar sizlere bir güzel smoke taktiği daha göstereyim. B'de aa, midi kapatmak için. Bakın şu çiçeğin buraya geldiniz. Köstüne geldiniz. Çiçekle şu demirin köstüne. Sis bombası aldınız. Bakın şurada iki tane nokta gibi bir şey var. Bakın bir tanesi bu. Bir tanesi şu. Şu ikinciye geleceksiniz. Şu ikinci var ya. Şuna. Şurasına smoke atacaksınız. Şimdi gösteriyorum. Buraya geldim. Köstüne. Şu ucuna gelerek hop smoke attım. Bakın bu buraya çarpıyor. Buraya gelip buraya çarpıyor ve hop burayı kapatıyor arkadaşlar. Ne işinize yarayacak derseniz hani hem rushlarken burayı kapatmış oluyor. Birazcık da burayı kapatmış oluyor. Tabi burada sizi görüyor da. Yani hızlıca B'ye rushlayabilirsiniz. Yani burada bakıyor mu korkusu vesaire yaşamazsınız. Bilmiyorum, göstermek istedim. Belki işinize yarar.
Arkadaşlar efsane bir smoke taktiği göstereceğim. Window'u kapatıyor. Bakın geldiniz. Şu köşeye gelecektiniz. Köşeye geldik. Sis bombası aldık elimize. Bakın şurada bir tane çıkıntı var. Şu çıkıntıyı görüyorsunuz. Bu çıkıntıya şöyle boruya sıfırlanacak. Geldiniz. Bakın F ile C'nin tam kesimine geldiniz. Zıpladınız. Attınız. Bakın smoke buraya düşüyor. Tam bu kısma. Yani düştüğü gibi göremez. Zaten içeri girse de göremeyecek. Sizi vuramayacak bakın. Ama siz dışarıdan göstereyim. Hızlıca rushlayabilirsiniz. Yukarı window alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi. Tam smoke buraya düştüğü için komple kapatıyor arkadaşlar burayı. Bunun için tekrar göstereyim sizlere. Bakın şu P ile C'nin kesim noktası. Bir kırmızı çizgi burada olacak. Diğer kırmızı çizgi burada olacak. Şimdi tekrardan göstereyim. Bakın kaldırdık. Şuraya tuttuk, kaldırdık. P ile C'nin kesim noktasına geldi. Gördüğünüz gibi. Oraya sıfırlayacağız. Hafif biraz daha sol. Yaptık. Mükemmel. Şu an biraz daha yukarı. Hop attık. Bakın. Hop buraya düştü ve burayı kapatıyor arkadaşlar. Bilmiyorum işinize yarar mı? Göstermek istedim. Arkadaşlar güzel bir smoke taktiği göstereyim. Diyelim ki B'desiniz. Arkadaşlarınız A'da rush diyorlar. Hem burayı hem burayı A'dan kapatabilirsiniz. Yani buradan iki gösterdiğim alanı kapatabilirsiniz. Çok basit. Zıpladınız. Köşeye geldiniz. Bakın şuraya attınız. Köşeye geldiniz yani. Şu, tam şu köşeyi hedef alacaksınız. Fark etmez. Burayı da hedef alırsınız burayı. Ama şu kesim noktası olacak. Zıpladım. Köşeye geldim. Kesim noktasına geldim. Attım. Bakın şimdi. Bu burayı kapatıyor. Eğer rushladılarsa, yani burayı kaybettiyseniz burayı kapatmak için. Diğer tarafı da kapatmak için tam şu pencerenin köşesine bakın. Şurada pencere var köşesine. Aynı şekilde köşeye geldik. O da pencerenin köşesine geldik. Attık. Bu da arkadaşlar şurayı kapatıyor. Şimdi diğer tarafı da kapatayım. Göstermek amacıyla.
Yani işinize yarar mı bilmiyorum ama yani A'daki bir arkadaşınız yardım edebilir size. Yani profesyonel maçlarda, yani normal maçlarda da yapabilirsiniz. Yani bu şekilde hem burayı kapatabiliyorsunuz hem de burayı kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar sizlere hem banana hem tribble yakmayı göstereyim. Bu gerçi haritanın gösterdiği şeyler de yine de göstereyim. Bakın banana yakmak için şu kapının tam orta kısmına geliyoruz. Tam şurada nokta var bakın. Taşın kırıldığı nokta. Kapının orta kısmına geldik. Taşa zıplayarak attık. Yani burayı yakıyor. Gördüğünüz gibi. Diyelim ki Rush'ta T triple yani burayı yakmak istiyor. Onun için de kapı değil de duvarın köşesine geliyoruz bu sefer. Tam şurada şöyle bir nokta var. Bakın noktanın biraz üst kısmına geldik. Noktanın üst kısmına zıplamayarak sadece atıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu da burayı yakıyor.